Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an Tokat merkezdeyiz. Yeşilırmak'tayız. Burada müşterimizin şikayeti üzerine geldik. Pimaşımıza kameramızı gönderdik. Tam görmüş olduğu şu noktada bir çatlak olduğunu tespit ettik. Aşağılarda normalde kayar maşonda da var ama şimdi ben bunun yerini size net olarak göstereceğim. Normalde açıp kapattığımız için burada metrajı belli değil. Yaklaşık 5 metredeydi. Şimdi aşağı inip kameranın ucunu size göstereceğim nerede olduğunu. Normalde banyomuz tam şurası. Alt kattaki deformasyon da bu şekilde. Evet. Tam burada. Tam burası. Geçmiş olsun.